Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en pahalı 3 tane kuşunu araştırdım ve size sundum. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Sümbül papağangiller familyasının Orta Doğu Amerika'da yaşayan 100 cm boyunda sümbül mavisi renginde bir papağan türüdür. Yerel palmiyeler cevizleriyle beslenirler. Yaşam süresi doğada 50 yıldır. Ayam Cemani Endonezya kökenli tavuk ırklarından biridir. Renginin tamamen siyah olması en büyük özelliğidir. Sadece tüyleri değil, eti ve kemiği de siyahtır. Yetişkinlerin ağırlığı ortalama 2 kilo, horozları ise 2,5-3 kilo civarındadır. Yılda 70-90 arası yumurta verir. Palmiye kakatusu, kakadugiller familyasından Avustralya'nın kuzeydoğu kesimlerinde, Yeni Gine Adası ve Avrupa adalarında görülen kuş türü. Palmiye kakatusu, kakaduların en iri yapılı ve tüm papağanların iri gagalı olanıdır.